Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kısa bir zamandır görüşmüyoruz. Şimdi buradayım. Bugünkü dersimizde ne mi var? Hep birlikte bakalım. Tabii bakmadan önce yine sizden küçük bir talebim, bir isteğim olacak. Lütfen kanalıma abone olun. Beğenin, yorum yazın arkadaşlar. YouTube'da biliyorsunuz. Daha iyi dersleri sizlere sunabilmem için sizin desteğinizi benim kanalda görmem gerekiyor. İzleyip geçmeniz ya da herhangi bir emoji bir şey bırakmamanız. Yani ben havada kalıyor, kimin izlediğini bilmiyorum. Ondan dolayı sizin isteklerinize, sizin izlemelerinize, sizin taleplerinize göre ders videoları hazırlamaya çalışıyorum. Umarım beni iyi anlıyorsunuzdur. Dedikten sonra derse başlayalım o zaman. Değerli arkadaşlar, op. Op Hollandaca dilinde yer, konum bildirme zarfıdır. Nerede bulunduğunu ifade etmek için op kullanılır ve genel olarak üzerine, üzerinde anlamına gelir. Herhangi bir şey bir yerdeyse de biz bir yerdeysek op'u kullanırız. Az sonra vereceğim örneklerde op'un cümle içerisindeki gramatik yerini, gramatik anlamını ve konuşma dilinde nasıl kullanıldığını birlikte göreceğiz. Değerli arkadaşlar, op isimden önce geldiğinde ya da daha doğrusu isimler için kullanıldığında yer bildirme zarfı olarak değerlendirilir. Ama bir de op'un fiillerle birlikte kullanıldığında zarf fiil yaptığını, yani anlamını değiştirdiğini, bir kalıp oluşturduğunu birlikte göreceğiz. Şimdi isimlerle birlikte kullanılan ya da basit anlamıyla üzerine, üzerinde anlamına bakalım cümle içerisinde. İlk örneğimiz Ik sta op de trap. Merdivenlerdeyim. Bakın arkadaşlar, oradaki D'yi hep birlikte gördük. Yani merdivenlerin üzerindeyim, merdivenlerdeyim. Ik sta op de trap. Bir şeyin üzerinde olduğunu gösteriyor zaten. Bir başka örneğe bakalım. Tim zit op een stoel. Stoel sandalye demek. O zaman zit op'ta op zitten, yani üzerinde oturmak. Yine burada bir fiille birlikte kullanılmış. Basit bir örnek, üzerinde anlamını veriyor. Tim bir sandalyenin üzerinde oturuyor. Tim zit op een stoel.
Diğer örneğe geçelim. Marijke woont op het platteland. Bakın arkadaşlar, op het platteland. Yani Marijke ya da Mary diyelim şuna. Mary kırsalda yaşıyor. Yani het platteland kırsal demek. Kırsal bir alanda yaşıyor. Op. Woont op. Umarım arkadaşlar anlatabiliyorum sizlere ne anlama geldiğini. Zaten siz de cümlede Türkçe açıklamasıyla birlikte gördüğünde daha kolay anlaşılır olduğunu görüyorsunuz. Ze ligt op. Zaten ligt arkadaşlar bir şey üzerine uzanmak anlamı verir. Ze ligt op het strand. Yani o sahilde boylu boyuna uzanıyor ya da sahilde. O sahilde. Sahildeki insan herhalde amuda kalkmış bir şekilde durmaz. Yani orada uzandığı için genelde böyle bir cümle kalıbı verilmiş. Ze ligt op het strand. Şimdi Hollandaca bayrağının, daha doğrusu Hollanda bayrağının altında op vakantie yazıyor. Hollandalıların çok sevdiği bir kelime vakantie. Op vakantie. Tatil, vakantie demek. Op vakantie, tatilde. Yani tatilde nereye gideceksin diye bir soru sorulduğunda da op kullanılır. Örneğe bakalım. Ga je dit jaar nog op vakantie? Bu yılda tatile gidecek misin? Ya da bu yılda tatilde olacak mısın? Gidiyor musun? Görüyorsunuz arkadaşlar, op vakantie. Nog da hala demek zaten. D da anlamı veriyor. Dit jaar bu yıl ga je gider misin? Hemen diğer örneğe bakalım. Ik ben op de muur. Arkadaşlar buradaki muur yani bu evin içerisindeki muur olarak da düşünmeyin. Muur duvarlardan, yani duvar da demek aynı zamanda. Boş duvarın üzerinde durursunuz ya ayakta, onun gibi düşünün. Ik ben op de muur. Ben duvarın üstündeyim. Değil mi? Duvarın içinde olmaz. Duvarın kenarında olabilir. Naast de muur. Ama op de muur duvarın üstünde duruyorum gibi bir anlamda. Hemen diğer örneğe geçelim. Bu arada lütfen şu ana kadar abone olmadıysanız buradaki şu abone ol, subscribe, abonneren olan yazan yere lütfen tıklar mısınız? Hij is op de brommer. Şu brommer bizim moped arkadaşlar. Moped de zaten motorlu pedes, pedes, e, pedal. O zaman hij is op de brommer. O moped üzerinde değil, mopedin üzerine binilir. Atın üzerine binildiği gibi. O zaman hij is op de brommer.
Diğer örneğe bakalım hemen. Ik ben op de grond. Ik ben op de grond. Yani ben zemindeyim. Ben yerdeyim. Ben yerin üstündeyim. De da op de grond. Gördüğünüz gibi arkadaşlar op şu ana kadar hep üzerine, üzerinde anlamı veriyor cümle içerisinde. Acaba başka anlamları var mı op'un? Farklı anlam veriyor mu? Elbette ki veriyor. Biraz sonraki phrasal verbs derler ya da hmm, fiil kalıpları, fiilimsiler, zarf fiiller, e, onları da göreceğiz. Şimdi ik spring op de trampoline ya da ik spring op de trampoline. Trambolinde, um, trampolinde zıplıyorum. Oradaki P sanki yanlış olmuş arkadaşlar. Türkçe'de trambolin olarak yazılır. Trambolinde zıplıyorum. Op de üzerinde zıplıyorum. Evet dostlar, buraya kadar olan çalışmamızda op zarfını yer bildirme zarfı olarak gördük. Ve anlam olarak üzerinde, üzerine demek olduğunu cümlelerle pekiştirdik. Peki op'un başka anlamları var mı? Tabii ki de var. Op fiiller ile birlikte kullanıldığında anlam değişikliğine uğrar. Yani uğruyor mu? Uğrar cevabını da kendim vermiş oldum. Nasıl mı? Biraz sonraki örneklere bakalım. Değişiyor mu, değişmiyor mu görüyoruz. Bu arada arkadaşlar ben Hollandaca çalışa çalışa daha önce de İngilizce, aynı zamanda Kürt olduğum için açıkça konuşayım. E, Türkçe bazı gramatik kelimeleri unutmuyor değilim. Affınıza sığınıyorum bu arada. E, Wij wachten op resultaten. Wij wachten op resultaten. Sonuçları bekliyoruz. O zaman op wachten ne demek? Wacht beklemek. Op wachten da beklentide olmak. Yani bekliyor olmak. Op wachten beklenti. Ummak. Gördüğünüz gibi anlam değiştirdi. Şimdi de diğer örneğe bakalım. Sneller schiet op ya da schiet op. Sneller schiet op. Neymiş bakalım bunun anlamı, merak ettim. Daha hızlı olun. Daha hızlı. Acele et. Opschieten. Opschieten arkadaşlar acele etmek. Muhtemelen an rustig'in, rustig anın zıt anlamlısıdır. Antonimidir. Diyelim ve diğer örneğe geçelim. Hemen.
Kom op jongens ya da kom op jongen ya da kom op jongens. Evet, böyle ifadeyi kom op jongens. Haydi gençler. Haydi gençler. Kom op jongens. Haydi gençler. Şimdi ik ben op zoek naar een baan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Op zoeken. Aramak, bakmak. Ben bir iş arıyorum. Gördüğünüz zoek normalde bakmak ama op zoeken olduğunda aramak oluyor. Bakıyorum yani, arıyorum böyle bir şey. Ik ben op zoek naar een baan. Let op. Yani let op demek fiil olarak opletten. Opletten ne demek? Dikkat etmek demek hatırladığım kadarıyla. Ee, o zaman let op je woorden. Word, word kelime demek. Woorden kelimeler, sözcükler, sözler yani. Let op je woorden. Sözlerine dikkat et. Adamı çiğ çiğ yerler yoksa biliyorsunuz. Speel op je best. Speel oynamak. Spelen oynamak. Oyun oynamak. Futbolda oynamak değil mi? Böyle bir şey. Yani her zaman oyuncaklarla oynamak olmaz. O zaman speel op, opspelen oynamak. Je best. Kendinin en iyisini. En iyi şekilde oyna. Gördüğünüz gibi op burada D'de anlamı verdi arkadaşlar. Yani anlam değişikliği yapmadı. Opspelen. Ya da direkt op anlamı olarak duruyor burada. Sanki spelden ayrı. Evet. Speel. Speel. Diğer örneğe bakalım. Handen op je hoofd. Handen arkadaşlar eller. Op burada havada, havaya. Handen op je hoofd yani ellerini başının üstüne koy. Gördüğünüz gibi burada bir de üstünde, üzerine gibi bir anlamın o havaya kaldırma veriyor. Sta op'taki ayağa kalkmak gibi. Diğer örneğe bakalım dostlar. Ben bu arada bir şeyler içeyim. Hafiften hafiften biraz daha uzun ders videoları yapmaya karar verdim. Hem siz faydalanın hem ben faydalanayım diye. Hoepel op. Hoepel op. Ne demekmiş arkadaşlar? Bizim bu parkelerde ses yapıyor bastıkça. Çatır çutur sesler geliyor. Oo, hoepel op. Çek git. Enteresan. Rotop falan karşımıza çıkmasın da. Rotop biliyorsunuz arkadaşlar, meşhur o İngilizce'deki F. F off yazılıyor ya. Bu da herhalde hoepel off'la çek git defol git gibi. Şimdi blijf op jullie posities. Posities. Ya da positie diyebilirsiniz arkadaşlar. Blijf, kal, op jullie. Sizin pozisyonunuzda kalın. Yani Tam Türkçe'ye çevirelim. Yerinizde kalın, pozisyonlarınızda durun. Bulunduğunuz mevkide, konumda bekleyin diyebiliriz. Burada da arkadaşlar üzerinde, D, D anlamında op duruyor. Ama op blijven yerinde durmak. Diğer örneğe geçelim hemen. Ben bu videoyu normalde pazartesi yani maandag negen uur 's avonds'ta atacaktım. Ama muhtemelen şimdi yükledim. Yetiştirirsem şimdi atarım, olmasa yarına kalır. Roep iedereen op. Roep aramak, oproepen aramak, yani telefon ile aramak. Aslında bellen da diyebiliriz burada ama oproepen'ı kullanmışız. Roep iedereen op. Herkesi ara. Evet, kilo almışız. Nefes nefese şu anda sizlerle. Olsun. Bakalım nereye kadar gidecek bu çalışmalarımız. Hou je mond op. Bana mı, kendi kendime söyledim. Hou je mond op. Ağzını tut, çene. Aslında hou je mond da diyebiliriz ama op'u da kullanırsın, kullanabilirsin. Ophouden, tutmak, elde tutmak, bir şeyi tutmak. Hou je mond op, kapa çeneni. Tamam ha, kapatak çenemizi. Yeter ki sen iste. Birkaç örneğe daha bakalım. Ondan sonra hou ik mijn mond op yaparım. Bir çay yudumlayalım. Hou je. <laughs> Ya ben bu cümleleri nereden bulmuşum Allah'ım, şuna bak, tam sokak dili ya. Straat tal olmuş. Hou je verdomme op. Arkadaşlar dom aptal demek. Verdomme aptallık demek. Aptallığına son ver. Hou je. Yani burada bakın ophouden aslında tutmaktan öte artık son ver. Bekle, durdur. Hou je verdomme op. Evet. Geldik Almanya'ya. Maho bizi Almanya'ya getirdi. Görüyorsunuz. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Neydi arkadaşlar op o zaman? Tekrar edelim. Hollandaca dilinde dedik. Op falan filan feşmekan, geç bunları. Arkadaşlar op üzerine üzerinde demek, tamam mı? Bir op'u gördüğünüzde yüzde seksen o anlamı verir. O diğer op da yani hafif bir anlam değişikliği var ama ben sizin yerinizde olsam, ki ben öyle yapıyorum. Diğer anlamdaki opların bulunduğu cümleleri ya da kelimeleri kusursuz ezberliyorum. Kafa rahat. Tamam mı? Ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Hayrını görürsünüz. Ee arkadaşlar yediniz, içtiniz, öğrendiniz, izlediniz, keyif aldınız belki. Muhabbeti de belki sardı, belki sarmadı bilmiyorum ama bize de görün de biz de mutlu olalım diyormuşum.
Ya bir like, bir yorum, bir de abone olmak çok mu zor arkadaş ya? Vallahi ayıp ya. Kaç gündür çekiyoruz, ediyoruz, yapıyoruz. Şakır şakır, kütür kütür, uykuda, bisiklette, arabada, yolda. Her nerede nasılsa sizin için ben video hazırlıyorum. Yani Allah razı olsun. Beğenenler var, yorum yazanlar var. Emeğe karşı saygısı olanlar var. Ama sözüm ona, bunu yapmayanlar da biliyorum vicdan sahibidirler. Anlarlar beni. Hadi bir like, bir yorum, değilsen abone, abone ol. Olay bitti. Peki dostlar, bu kadar muhabbet yeter. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Tot de volgende keer.